Şampiyonlar Ligi'nde Juventus için bu maç sadece bir galibiyet değil, tarihle hesaplaşma niteliği taşıyordu. İtalyan ekipleri, Norveç'te oynadıkları son elli yılda resmi bir Avrupa maçını kazanamamıştı. Roma iki kez, Lazio ve Inter birer kez Bodo Glimt karşısında ağır yenilgiler almış, Norveç deplasmanları adeta bir lanete dönüşmüştü. Ancak bu laneti bitiren, beklenmedik bir isim oldu: Kenan Yıldız. Luciano Spalletti yönetimindeki Juventus, Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt deplasmanına çıktığında birçok futbol yorumcusuna göre sahadan beraberlikle dönmek bile başarı sayılacaktı. Sentetik zemin, yoğun kar, baskılı taraftar atmosferi ve Norveç ekiplerinin fiziksel gücü, İtalyan kulüpleri için her zaman kabus olmuştu. kırk beş yıl sonra gelen bu ilk galibiyetin mimarı ise on dokuz yaşındaki Kenan Yıldız oldu. Büyük bir özgüvenle sahneye çıkan genç yıldız, oyuna yön veren isim oldu. Hücumdaki hareketliliğiyle Juventus'u ayakta tutan, tempoyu değiştiren ve arkadaşlarını hücuma taşıyan oyuncu haline geldi. Maçın kritik anında attığı golle sadece takımını öne geçirmedi. Aynı zamanda Bodo lanetinin sonunu işaret etti. Karşılaşmanın sonunda UEFA, Kenan Yıldız'ı maçın oyuncusu seçti. Norveç ekibinin kalecisi Haik'in tüm kurtarışlarına rağmen bu ödülü alamamasının sebebi, Kenan'ın sahadaki belirleyici etkisi olarak gösterildi. Spalletti maç sonrası yaptığı açıklamada Kenan için özel bir parantez açtı. Onun yaşı değil, oyunu konuşulmalı. Bize sadece skor değil, özgüven getirdi. Juventus'ta sezon başında Vlahicic'in alternatifi olarak görülen Kenan, artık sadece bir yedek değil, oyun merkezini yöneten, hücum aklını temsil eden isim olarak görülüyor. Bu tarihi galibiyetle birlikte Juventus, hem Şampiyonlar Ligi'nde kritik bir virajı döndü, hem de İtalyan futbolunun elli yıllık Norveç kabusunu sona erdirdi. Bunu da bir Türk sayesinde yaptı.